Evet, değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız.
Ya müfettihel ebvab, iftah lena hayrel bab. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de buyurdun, İnsanın eline ancak çalışmasının karşılığı geçer ilahi fermanına uyarak hayırlı hizmetlere vesile olması niyet ve temennisiyle bu açılışı şu an yapıyoruz. Bu teşebbüs ve faaliyeti hayırlı, bereketli ve daim eyle ya Rabbim. Ya İlahel Alemin, girişim sahiplerini niyet ve gayretlerini mübarek eyle. Sabır, sadakat, sıhhatlerine daim eyle. Bu iş yerinde çalışacak, emek sarf edecek kardeşlerimizi her türlü kaza ve beladan muhafaza eyle, verimli ve gayretli olmalarını ihsan eyle. Ya İlahel Alemin, bu iş yeri sahibi kardeşlerimize ve hepimize başarılı hayırlı işleri helal dairede tamamlamayı nasip eyle. Bu iş yerimizi hayırlı hizmet ve kazançlara vesileyle, açılışını besmele ile yapacağımız bu iş yerini ve tüm çalışanları kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden ve nazarlardan muhafaza eyle, cümlemizi lütuf ve ikramına mazhar eyle, dünya ve ahiret saadetine vesile olacak helal rızıkları cümlemize ihsan eyle. Hayran mübareken kefiran inşallah, hayran mübareken kefiran inşallah, hayran mübareken kefiran inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin bi hurmetil Fatiha.
Evet, açılış törenimizi yapıyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz.
Anpa Gross'ta e, şeker standına geldik. E, şeker değerli izleyenler doksan altı lira doksan kuruş beş kilogram.
Açılış özel.
Önce sizi bir tanıyalım bakalım.
Ben e, Hasmandıra Nilgün.
Evet.
E, e, dokuz senedir mumla çalışıyorum. E, Iğdır yöresine ait ürünlerimiz. Hiçbir koruyucu yok, renklendirici yok. Tamamen doğal.
Tamam, fiyatlara geçelim.
E, fiyatlarımız açılış özel altmış beş doksan. E, evet.
altmış beş doksan. Kaç gram nedir özel?
beş yüz gram kilosu yüz otuz ikiye geliyor.
Değerli izleyenler, yedi yüz gram ee, kahvaltılarımızı süsleyen yedi yüz gram ee, krema kaç liraymış? kırk sekiz lira doksan beş kuruş. Sizi tanıyalım.
Ali Çelebi.
Ali Bey, neler aldınız? Aracı, arabanızı doldurmuşsunuz.
Ev ihtiyaçları.
Daha devam edecek mi alışveriş?
Daha devam edecek. Çay alacağız ama bakalım çok kalabalık. Ee, görürsek alacağız. Yoksa çıkacağım.
İkinci araba olacak mı?
Al olmayacak.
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 Ha, anladım. Neler, neler aldınız?
Kesede bir şey yok. Deterjan, yağ, pirinç, ihtiyaçlar, günlük ihtiyaçlar. Baş.
Peki. Bereketli olsun diye.
Teşekkür ederim.
Ayhan Yılmaz efendim.
Ayhan Bey, neler aldınız bir anlatın bize.
Abi burada lüzumlu olan ihtiyaçlar çay, tuvalet kağıdı, yumurta, şeker, deterjan.
Yumurta mesela kaç lira? otuz adetmiş. Hatırlıyor musun?
otuzlu kırk, kırk dokuz doksan öyle bir şeydi. Evet abi.
Mesela işte tuvalet kağıdını kaç aldınız? otuz ikiliymiş.
yetmiş, yetmiş doksan, yetmiş dokuz doksan.
yetmiş dokuz doksan.
Evet abi.
Ee, Çaykur var burada. Kamelya.
Onlar da kırk dokuz doksan beş.
Bunu kaç aldınız hatırlıyor musunuz? Bütün fiyatları hatırlıyorsunuz.
Abi artık ne yapalım abi? Artık ezberlemek zorunda kaldık ya.
Şeker de almışsınız.
Evet abi.
Peki bereketli olsun diyoruz.
O da Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sizi bir tanıyalım.
Ee, adım Firuz, Azerbaycanlıyım.
Gördüğüm kadarıyla televizyon almışsın. Kaç ekran bu?
yüz yirmi yedi ekran.
yüz yirmi yedi ekran.
Evet.
Ee, kaça aldın?
beş bin T L.
beş bin liraya mı aldın?
Evet.
Gerçekten çok ucuz.
Evet evet çok ucuz olduğu için e, iyi. Çok serfeli bir fiyatı var.
Bunu burada mı kullanacaksın? Azerbaycan'a mı göndereceksin?
Yok, burada yaşıyorum ben. Evet evet. Burada yaşadığım için e, kendim için aldım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Minnettarım. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. İşte yumurta, şeker, diğer mağazalardan çok güzel indirimler var. Hiçbir mağazada böyle fiyatlar yok. ANPA Gross ailesine çok teşekkürler ederiz.
Peki eşiniz de bir televizyon almış galiba.
Evet evet, çok güzel fiyatı. Yani normalde dışarıda yirmi otuz bine olan televizyon altı yedi bine şu anda. Çok teşekkür ederiz ANPA Gross ailesi.
Hoş geldiniz öncelikle. Ee, ANPA Gross marka yatırım danışmanı ve direktörüyüm.
Yani bu genç yaşta böyle güzel bir konumdasınız. Tebrik ediyoruz öncelikle. Başarılar diliyoruz. Peki e, bugün bir açılış yaptınız e, Neomarin'de. Nasıl, heyecan var mıydı öncesinde? Böyle bir hazırlıklar bayağı yapılmış gördüğümüz kadarıyla.
Tüketiciyle markayı buluşturmak bu olsa gerek. Şu an çok güzel bir e, dönüşüm ve tepki var olumlu anlamda. Çok mutluyum. ANPA Gross e, tüketicinin dostu. Şu an e, kırk bin ve üzeri e, ürün çeşitliliğimiz var. E, Ocak ayına özel on bin üründe fiyat sabitlemesi yaptık. ANPA Gross sloganı olarak üç yüz altmış beş gün indirim politikamız mevcut.
Ama şimdi öyle bir şey söylediniz ki marketler açıklama yapıyor. beş yüz üründe sabit. İşte bin, bin ürünün fiyatını sabitledik. Siz Ocak ayının sonuna kadar e, on bin ürün diyorsunuz. Bu ürünlerde mesela neler var bazılarını söylersek? Tabii on bin ürün değil de mesela en çok satanlar arasında.
Temel tüketim ihtiyaçları diyebiliriz. Gıda, yüzde seksen gıda ve gıda dışı. E, ANPA Gross slogan olarak zaten şu an herhangi bir marketten aldığınız ürünü e, Anpa Gross'ta kırk bin ve üzeri ürün çeşitliliğinde normal şartlarda üç yüz altmış beş günde yüzde yirmi beş indirimle alabiliyorsunuz. Bugünkü olduğu gibi açılışta da açılışa özel aktivite ve kampanya dönemlerimizde de bu yüzde yirmi beş indirim oranımız yüzde kırkları buluyor. Dolayısıyla e, tüketicinin dostuyuz bu anlamda.
Çok iyi. Şimdi en çok e, burada tüketicilerle de görüştük ama e, mesela ürünler alıyorlar ve mesela örnek veriyorum yağ, işte çay, şeker türü ürünler alıyorlar. Elinizde yeterli stok var mı?
Fazlasıyla e, tüketiciye, e, tüketiciyle e, markaları, ürünleri buluşturmak anlamında bugün özelde çok ciddi kampanyalar yaptık. E, temel tüketim ihtiyaçlarında yağ, salça, şeker şu an ANPA Gross sitesinden de tüketiciler görebilir. E, çok güzel ürünlerde çok güzel kampanyalarımız var. E, şu an göründüğü gibi de ciddi bir izdiham var. E, bu da bizi mutlu ediyor.
Bundan sonra yeni açılışlar var mı? Biraz tüyo alalım sizden.
Olacak, olacak. Türkiye'nin e, birçok noktasında tüketiciyle ANPA Gross'u buluşturacağız. E, tüketicinin çok e, iyi anlamda güvenini kazandık. Her noktada istiyorlar. Ulaşabileceğimiz her noktada olacağız.
ANPA Gross'un şöyle bir özelliği var aslında. Ee, mesela bir yerde bir şube açtığı zaman çok istikrarlı gidiyor. Ee, istikrarlı bir şirket yani gördüğümüz kadarıyla. Ee, bundan sonraki hedefleriniz arasında neler var?
Bundan sonraki hedeflerimizde e, mağazalaşma süreçlerimizi artırmak var. E, şu an markaya yoğun talep var. E, iki bin yirmi üç ve sonrasında hedeflerimiz yüksek. Şu an e, otuz otuz beş mağaza planlamamız var. E, dediğim gibi Türkiye'nin birçok noktasında olacağız. Tüketiciyle markamızı buluşturacağız.
Fatma Hanım, başarılar diliyoruz. Yeni şubeniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, çok mersi.